Baloncuk patlaman şey koyuyorum. Senin arkanda. Evet. Koyuyorsun sen de.
Umman öpmem gerek. Çünkü çok yüksekte öperim ben.
Hayır öpme düşür.
Tam öpme yeri. Öpmeliyim.
Hayır.
Oh.
Ben uyumak istemiyorum valla.
Ne? Ben yukarıda uyumak istiyorum.
Allah düşersen konuşmam. Ben sana gülüyorum. Düşme. Aman aman.
Düşmem arkadaş.
Evet. Düşme sen. Ben seni tutabilirim düşersen ama. Durmadı ama. Daha durmadı.
Ne?
Durmadı bu.
Ramazan çok güzel bak. Oo, ne güzel yükseliyoruz.
Aa gitmişti. Herkes gitmedi.
Azalmış insanlar.
Abi!
Abin seni
Size gülüyorum.
Duyamaz oğlum abin seni.
Evet. Çok yüksek ya duyamaz.
Evet.
Evet. Sesli ola çok zor gitmesi.
Hmm.
Evet. Bana bana bana. Durmayacak. Biraz buçuk. Durmuyor baba. Baba tekerlekle döndüyor. Evet. Evet.
Evet oğlum.
Evet. Dedim sana. Tekerlekle ondan
Öpmem gerek.
Ama küçücük öp.
Tamam ama ben yüksekte öperim. Burada öpemem.
Baba.
En tepede öperim. Ay en tepeye geliyoruz mu? Geldik şimdi öperim. Mua. Aman lan yüzünü de silemiyorsun herhalde lan. Dur ben sileyim o zaman. Çünkü sen elini bırakamıyorsun, yüzünü silemiyorsun gibi. Doğru mu?
Evet.
Aman la bıraktı lan. Aman lan.
Şaka yaptım sana.
Aman aman korkmayan böcüktenmiş. Abi gili de çekelim.
Abi merhaba. Duyuyor musun sesimi? Sesim yaklaştı duydu.
Burada duyuyor. Evet.
Sesim çok yüksekten duyamaz.
Evet.
Evet. Ama şimdi çok yüksek geldi.
Gelelim ya. Aman burada çok güzel rüzgar eser biliyor musun sen?
Evet, çok güzel. Hava verirler bize çok.
Evet.
Evet çok güzel. Çok güzel oldu. Bak dedim sana çalışıyorlar şey.
Hmm.
Evet.
Ne az çalışıyor arkadaş. İnsancıklar azalmış.
Baba bunlar az olan.
O zaman daha çoktu.
O bizimki yavaş sallanıyor. Bizimki biraz hızlı sallanıyor. Biraz yavaş sallanıyor. Evet. <laughs> Arkadaşlar. Yok daha bitmemiş. Durdu baba.
Tamam bizimki değil mi?
Evet, seninki de tamam.
Hadi gel.
Haydi bak. İyi gezin.